Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ahmet Paşa. Bir başka videoma daha hoş geldiniz. Şükürler olsun ki G T A'yı e, onardım. Böyle üzerine biraz çalışmalar yaptım ve şükür oldu yani. Oo, bunlar burada boş kalmış. Neyse kaçalım. Ee, önceki bölümde dedim mi bilmiyorum ama e, silahçıya gideceğimi söylemiştim. Yakınaymış Allah'tan. Açılmış yani haritada, yoksa e, burada yoktu çünkü. E, Zero'nun malikaneyi daha şimdilik almayacağım. Bir görev daha geç, geçeceğim şu C J'den. E, bu sefer zamanımız maalesef çok az da olabilir. Göreve bağlı. Çünkü e, bir görevde yapabilirim, iki görevde. Belli olmaz ama yüksek ihtimal bir görev. Çünkü maalesef çok az bir süre zamanım var bilgisayar başında. Onu da sizlerle video çekmeye işte zamanımı ayarladım. Hemen Ammunition'a girelim silahçımıza. Parayı aslında da çaktırmayalım neyse. Burası atış talim yeri. Hop yavaş. Şimdi bir yelek alalım da body armor. Bir tane alalım, tamam. E on tane girmiyor ya. Bir dakika. Ben bir silahlarıma bakmak istiyorum da. Bir dakika, şundan bir tane daha alacağım. Bir tane daha değil. Şarjörü dolduracağım. Heh, tamam. Hadi eyvallah. Umarım oyunun sesiyle benim sesim arada karışmaz. Şimdi hemen çok geçmeden bir görevimize gidelim de. Umarım eğlenirsiniz arkadaşlar. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hop yavaş. Yarış mı yapıyoruz ya? Oo, burada polis dolu, ne iş? Bu motor aldım diye mi? Sireni açarım ben de. Hava atarım, millet hava atarım. Hop hop yavaş. Neyse bu kadar da yeter. Burada bir silah mı var? Aa var. Almayacağım onu. Desert Eagle var. Desert Eagle. Şuradan şöyle hop. Özlemişim ya oynamayı. Gelelim görevimize. Deconstruction. Hmm.
Hey, homie.
What the fuck is going on? Do I look like a hooker to you?
What?
Those assholes keep saying shit to me.
Who said this to you?
The construction workers up that hill.
I'ma fuck 'em up. Nah, hold up. I got this. I need to go teach him a little respect, huh? That's right. Yeah. I've been thinking about getting me some new land anyway.
İnşaat firmasını korkutacağız. Biraz zor olacak gibi geliyor. Oo. Bütün portatifleri yok et ve usta başını öldür. Yine kanlı bir işe benziyor. İnşaat makineleri portatifleri yok etmende sana yardım edebilir. Tamam. Şimdi ne yapacağız? İlk, ilk bir şu işçileri indirelim. İşçiler önemli. Orası bende, tamam. İyi. Oo, süre de var. Of.
Now you better shut up. That's cool.
Erken ölüm. Ah ah ah. Sopa mı istiyorsun sen? O ne biçim bir vuruştu, tekme. Yamuk. Dört tane portatif kaldı, süper. Daha önümüzde çok var. Ne daha var mı? Ha, şunu kıracağız. Yıkıl. Sizin yaptığınız yer zaten bu kadar olur anca. Oha, ben benimkinden bir tane daha var. Hoş, ateş etme lan. Bakayım. Ha, ustabaşı. Ne yapıyor lan tuvalete? Ya tuvalette ne yapılır ya? Ben de saçmaladım iyice. Hiçbir şey göremedim. Bunu ne yapacağız? Şuradaki tuvalet kabinini hendeğe doğru yuvarla. Ve onu oraya göm. Oo. Adamı diri diri tuvalet kabinine gömeceğiz be. Çok maceralı bir şey benziyor. Hadi bakalım. Şu işçiler çok takıntılı oldu vallahi. Öyle bir sinirlendim ki şimdi şunlara. Bir dakika, ben bunları bir öldürmem lazım. Rahatlamam lazım. Hepsini headshot yeter. Şundan iş, şunda da işçi mi vardı, ben mi öldürdüm? Hey, testere var orada. Kürek işe yaramaz, testere bir numara.
Keser biçer. Neyse, çok fazla zaman kaybetmeyelim ya. Nerede lan? Ha, ha. Bu herifi bir de buraya gömeceğiz. <laughs> Korkunç. Kafanı gömeceğim oraya evlat. Tanrım hayır. Tanrım ah, galiba kusacağım. Kus la kus. Kusmak iyidir. Elbisem tamamen battı. Senin her elbisene tüküreyim. Al benden sana bir tane daha hediye. İşçi makinesi. Belki ölümde işine yarar. Nasıl yarayacaksa. Ha, yağmur yağıyor. Evin önüne ki yere git. Bunu oraya gömeceğiz. Çok fena olacak. İçim içine ıh. Uuu, çimento dök. Aha. <laughs> Herifi diri diri gömdük lan. Sen orada son nefesini al. Al ver sen nefes. Son nefesini al ver. Tamam, öldün sen. Tamam, bitti. Son nefesler. Görev tamamlandı. Bakalım sağlam mı? Uuu, sağlam. Ee, bu adam oradan oldu. Öyle gitti geberdi. Öyle gitti geberdi. Lan şu müziği açmayın diyor.
I'm an emotionally abused orphan.
Al işte.
Can I get in on it?
Radyo kapalı abicim. Ondan sonra aa, cep telefonu dinletelim hemen.
Yeah, what?
Yo, man, it's Jethro, dude.
Hey, Jethro, what up?
Well, I was talking to Caesar and, uh, well, don't get me wrong, dude. I mean, you are <laughs> one out there dude when it comes to driving, man. But Caesar, he told us how many cars you get through, dude. And me and Dwayne were like, whoa.
What is your point, Jethro?
No, no point, man, no point. Just that there's an advanced driving school, like, just up the road from the garage, man, like in Doherty.
Driving school? Man, exactly what you trying to say, man.
Nothing, man, nothing. It was Dwayne's idea. I think you're, you know, cool and shit. I, I better go, C J. I'll see you later.
Şimdi bu bizi arayan Jethro bizden e, sürücü kursuna gidip ehliyet almamızı istiyor. Şimdi birkaç dakika daha daha dakikam var işte, yani zamanım var. O yüzden birazcık sürücü kursunda eğlenelim. Çalışalım yani.
Hop. Hop. Kimse yok mu? Hey. Neyse. Okula dönüş.
Welcome to the Advanced Driving School.
Geçmiş sürücü kursuna hoş geldin.
Pass, you must score bronze or higher in all twelve tests.
Hoş bulduk kardeş.
To view a demonstration of each test, please use the T V over there.
Evet.
Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Evet. Bizim testlere girmemizi istiyor bu adam. Okula dönüş. Geçmek için. Hı, tamam. Bir bonus yapmak için akıl askeri kullan. E ne yapacağız? Başlamak için V S sonra tamam W S. Böyle. Biliyorum ben bu işleri ya. Bak bak araba güzelmiş ama. Ne oldu? Olmadı mı? Yeni sertifika hediye edildi. Yeni rekor. Aa oldu. Devam et boşluk. Hadi, hadi bakalım. Tamam. Bu neymiş? Neyse bunu da geç. yüz seksen derecelik bir dönüş yapabilmek için önce hızlanın sonra yani baş. Ok. Okey yani. Tamam. Ha, süper oldu be. Ah. Oldu oldu kesin. yüz bekliyorum kardeş. Olmadı. Oldu mu? Hadi olsun olsun. Hadi benden bir tane konu hediye sana. Yapma bunu. Bir konu lafını. Bak. O çarptı. Ha hele şükür. Kamçıla ve bitir. Saat olsun. Bu nasıl lan? Hı. Aslında arkadaşlar bunları biliyorum da yani e, bilmemezlikten geliyorum. Eğlenceli olsun diye. Yoksa yani ben oyunu bitirdim. Olma tabi. Bir de polis arabası vermişler. Aç şu sireni ya. Oldu mu? Oh güzel. Oo, buradan kırk tur atmamız gerekiyor.
Bir dakika. Baştan. En sevmediğim görevlerden bir tanesi. Artık ne deniyorsa. Daha kaç? Bir mi oldu? İki mi oldu? Kaç oldu sayamadım. Sayamadım. Oo. Fena Konya'ya vurduk kafayı. Şurada bir koni vardı, onu indirdik. O yüzden onun mesafesini korumaya çalışıyorum. Oo süper. Süper. Koni call. Bu ne lan? Bunlar hızlı olacağız galiba. Neyse bunu da sordur. Hop. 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 Bu ne lan, olmadı. Hadi bismillah. Olacak bu sefer. Aha oldu. Uh. Güzel. doksan. Bu ne? Hop. Ha. Yarısını tabi hatırlamıyorum haliyle. Çok güzel park ettim be. Ah be. Hadi Vlad. E yaparsın C J sen. Bu ne? Kral araba. Allah'ım ya. Hadi C J babasının oğlu be. C J ne yaptın? C J bu ne C J? C J ne yaptın? Tamam ettik, oyun işini ettik. Hadi bismillah. Bu sefer çok kaçtı. Hop böyle. Ha böyle, ha böyle bak. Ha böyle bırak. Oo oldu. Bu sefer oldu. Bu ne? Ih, en sevmediğim şey. Bana bak. Arkadaşlar burada illa o kırmızı bölgeye geleceğiz. İnat. Aha. Aa geldim. Ha, inanamıyorum. Bu ne? Spinat ve git. Bir geri geri ya. Böyle.
Kırdık tamam, kırdık. Pes. yüz seksen derece bir dönüş yap diyor. Al sana dönüş bacım. Ha oldu. Pit manevrası. Oo. Ne polis var. Ne yapacağız? Bunu kıyım çekeceğiz. Allah. Aa oldu. <laughs> Bu ne? Oo, rampadan atlayacağız. Rampa. Çüş. Ne yaptın lan? Allah. Hadi. Yaptık. Oo, en son bu. Tur atacağız. Arabayı şehrin öbür tarafına okuyamadım neyse. Nitro koyar insan be. Bir de süreli iki dakikadan önce gelmeyin bir şeyler diyor ama. Aman çarpma bak. Çarparsan durar. Durursa oyun biter. Al. Kanka pes etme. Hadi evlat. Şimdi bir şey desek yanlış olacak. Demeyeceğim şimdi, sorun yok. Allah Allah. Hadi bakalım. Demet'e kalın. Karıştırmam şimdi Demet'e. Bakayım lan. Geç evlat. Aha geldik. Ah. Alacağız. Hadi bunu geçmeden, geçmeden kapatmak yok. Hadi zaman çok azaldı. Hadi bakalım. Alacağız gibi gözüküyor. Şu an aşağıda inelim, daha kırk saniye anca işte. Ah, bu insanlar niye çarpıyorsun sen? Kör.
C J kör oldu, gözlük getirin. Allah belanı vermesin senin. Hadi be. Hadi bu, bununla bitirek bari. Hadi C J. Ah of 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 of. Of, tramvaya nasıl çarparsın ya? Oğlum ne oluyor, yavaş. Oo, ne yaptın sen? Neyse bunu bitiremeyeceğiz galiba. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz kendinize iyi bakın. Eğlendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Allah'a